Bir sürü çocuklar abimle birlikteyim ve
Ve çok te, evet, T N T ne T N T patlatacağız.
aynen. Benim abimin dediği gibi nasıl bir
Boş bir alan arıyorum arkadaşlar.
evet ben de aradım, abimin fikrindeyim. Bu arada etraf burada köy yoktu değil mi abi?
Yoksa
Varsa kaçmayalım çünkü. Köyde bir tane bu köylüler kaçsın. Ya da şaka öldürmüş yapmayalım da hayvan, hayvanlar ölsün.
hayvanlar, hayvanlar ne arıyormuş?
Ay hayvanlar değil de e, canavarlar olsun.
Arkadaşlar neyse, burada burada boş yer var.
E, burada bir canlı dostsa ben
Tamam. Arkadaşlar
üç dakika içinde nasıl bitireceksin?
arkadaşlar biz bu videoyu birkaç dakika keseceğiz.
O, o zaman e, e, ben ben yaparım abicim, tamam mı?
Ben gidersem arkadaşlar kardeşim yapar.
Evet aynen. Ben sizi burada
Kardeşim Minecraft'ta benden daha tecrübeli ama eşit oynuyoruz. Kardeşim Minecraft'la çok seviyor çünkü.
ama sen benim arkadaşım mısın, tamam mı? O benim arkadaşım, aslında şaka yaptık. Hmm.
Ay, Ece yalan söylüyor.
E abi.
Kardeşim mas mas falan dedi.
Abi küserim bak. Bunu yapmam.
İşte klasik işte.
Abi bak yapmam bunu, devam etmem.
Arkadaşlar patlatıyoruz.
Çok kasacak ama. Bak. Dedim uzaklaşmazsan kasardı. Şimdi yeri birazcık daha kas.
Kömür buldum.
Ama kazma cansızlık. Aa, kaç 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 kaç. Abi buranın içini kaz. T N T'le.
T N T mi?
Hı hı. Daha çok olsun.
Arkadaşlar deli gibi T N T taşıyorum. Deli gibi deli, ben deli.
Sonra içine langın yapacağını kuru kafa. Love değil mi? Bugün seviyemiz çok takla başladı. Uzağa git. Buradan bile birazcık kastı ama değil mi?
Ben başka uz uzağım burada.
O buradan bir kaydırak oluşmuş resmen. Birazcık lav.
La Ben de lav koyacağım zaten.
Lav koy.
Fa.
Abi lav koy.
La.
Lav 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 lav.
Kova kova mı dökeyim diyorsun?
Hı hı, kova kova lav dök.
Buraya dökülmüyor değil mi?
Dökülüyor. Bak. Hadi dışarı çık. Bak şu şelaleye.
Hmm.
Yukarı çık.
Uç.
Bak ne verdi, ne geldi.
Diyorum.
Yanıyorum.
Ölümsüz ki. Arkadaşlar şurayı lavaları kapı şeyleri kapayacağız.
Ama hiç, arkadaşlar bunu hiç like atmaz ki.
Atarsınız sevinirim.
Atmazlar.
Belki atarlar.
Atmazlar. Hiçbir şey yapmadın ki doğru düzgün.
Arkadaşlar biraz da şey her yeri lavlıyoruz.
Sadece patlattım.
Başka şey bir dakika video yapacağız. Bugün bu video eğlenmek için de arkadaşlar. Sizi eğlendiririm dedim. Dedik. Dışında arkadaşlar bol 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 bol. Lav havuzu yaptık. Arkadaşlar
Canavarlar buraya düştüğünde bu tuzak olsun.
arkadaşlar ben bir şey demeyeceğim.
Kaydırak deneyecek.
<laughs>
Bari sen önceden havuz kaydırına gitseydin. Havuz kaydırağı da var.
Arkadaşlar ya.
Burada noktalayalım arkadaşlar.
Evet, biz burada videomuzu noktalıyoruz.